Selam arkadaşlar. Bugün tam olarak bu ürünü tanıtacağım size. Evet. <laughs> Rare Beauty. <laughs> Rare Beauty. Elimde bir tane var. Bir tane tanıtıyorum yani yapacak bir şey yok. Ben tabii kırmızı tonlarını sevdiğim için elma yanak demiştim zaten. Daha önceki videolarımı izler, izlediyseniz bilirsiniz. Ben Grateful baya baya kırmızı rengini aldım arkadaşlar. Dizaynı bu şekilde. Tam olarak elde boyutu budur. Görüyor musunuz? Yani kırmızı oldukça canlı bir kırmızı yalnız. Hani böyle tatlı bir kırmızı. Hani bence yanak için çok güzel. Bunu sürdüğün anda yüzünde çiçekler açıyor diyebilirim. <laughs> E tabi az bir miktar yeterli. Fakat ben ben şöyle kullanıyorum. Ha, şöyle şunları bir detaylı anlatayım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde bir fırçası var. Fırçasını şöyle şu hafif sildiğimizde fırçası böyle. Bu arada bu ürünün tadı ve kokusu güzel değil. Onu da söyleyeyim. Hani öyle bir arayışınız varsa. Evet, bu şekilde çıktı ürün. Ben tabii şöyle iki tane konduruyorum bunu. Gördüğünüz gibi neyse dışındaki renk, verdiği renk de budur. Çok güzel bir şekilde bakın yayılıyor bu. Arkadaşlar rengin ne derece doğal olduğunu görüyorsunuz değil mi? Sanki böyle birisi sizi böyle almış cimciklemiş. Siz de bir kızarmışsınız gibi. Tabii ben e, kızarmadım şu anda ama dediğim gibi çok doğal bir kırmızılık veriyor. Şimdi sarışınlar bir tık daha pembe olan tonunu alabilirler. E, fakat ben dediğim gibi burada elim yandı, ona çok takılmayan arkadaşlar. E, dediğim gibi benim için tam ideal bir renk. Natürel. Çünkü ben natürel e, tenliyim. Benim için ideal natürel bir kırmızı bu. Herkes bu rengi alsın diye söylemiyorum arkadaşlar. Zaten stok bulunamıyor biliyorsunuz ki. Çok talep edilen. Uzun süre gerçekten dayanıyor. Sabah sür akşama kadar, hatta ertesi, yani bütün gün makyajını silmeden durursan akşama sabah ertesi güne kadar bu kalıyor. Öyle söyleyeyim. Oldukça kalıcı. Zaten hani bir şeye bu kadar para vereceksen böyle bir performans göstermesini beklemen çok normal ki bu performansı veriyor bu şey allık. Dediğim gibi yedi buçuk mili e, Kore'de yapılmış. Evet arkadaşlar. Fabrikası Kore'deymiş. Şık bir dizaynı var. Ben beğendim. Şu şuralar feminen oldukça, yani şişe dizaynı feminen. Ben bu şişe dizaynı hiçbir şey diyemem. Gayet şık. E, gerçekten işte hani dizayn dediğin böyle olur. E, tabii daha kaliteli materyal kullanılabilir miydi? Kullanılabilirdi evet. E, fakat yine de oldukça şık. Yazısı da uygun. Tarzına uygun yani. E, Böyle gereksiz etiketleri yok. Dediğim gibi. Ben aplikatörünü de beğendim. Oldukça güzel. Bakın ürünü de alıyor. Fakat bunu böyle direkt yapıştırmayın. Şöyle fazlasını alın arkadaşlar. Aldıktan sonra sürün. Çünkü gerçekten yoğun bir pigmentasyon içeriyor. Tabi bu kadar yoğun bir renge daha dikkatli olmanız gerekiyor. Fakat daha açık tonlarını alırsanız direkt uygulayabilirsiniz. Artık ne kadar yoğunlukta istiyorsanız. Fakat dediğim gibi bunun pigmentasyonu diğer, yani bildiğimiz allıklar gibi değil. Bayağı bir kalıcı. Dudak için de kullanabilirsiniz. Dudağı mesela ben şöyle yapıyorum. Dudak kalemi sürüyorum koyu. Örneğin M A C Stone sürdüm ya da M A C Chestnut sürdüm. Dudak kalemi örnek veriyorum. Ortasına bundan kondurduğumda çok güzel bir böyle kırmızımsı bir tat, şey renk katıyor, enerji katıyor arkadaşlar. O koyu dudakları mesela. Ya da bunu sadece tint olarak da kullanabilirsiniz. Parmağınızla dağıtıp işte bir dudak tinti olarak kullanabilirsiniz. Yine performansı güzel. Hatta bunun üzerine şöyle güzel bir gloss, şeffaf glosslara geçtiğinizde yanaklarınızda da bunu sürdüp dudaklarınızda da sürdüğünüzde bir de gloss geçtiğinizde dudağınızdan ne oluyor? Bu şey I am cold makeup oluyor. Üşüdüm makyajı oluyor arkadaşlar yani. Evet. Bu renk benim için özel. İyi ki de almışım. Hiç pişman değilim yani. Başka hani bunu aldıktan sonra beni tatmin etti. Başka renklerini çok aramadım ama e, imkanım olsa, e, stok bulsam falan başka renklerine dener miyim? Denerim. Kesinlikle denerim. Fakat dediğim gibi ben daha çok böyle yoğun e, ve belirgin renkler e, ter... Aha, attı kendini arkadaşlar yere. Şimdi onu alamayacağım. <laughs> Yoğun ve belirgin renkler te- tercih ediyorum. Sizin tercihiniz tabii. Evet, bu ürünün de tanıtımı bu kadardı. Zaten kendi dedi ki yeter be, ben gidiyorum dedi. Gitti. <laughs> Evet, kanala abone olup desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu tarz tanıtım videoları devam edecek. Bence önemli. Ben önemli buluyorum. Umarım siz de öyle buluyorsunuzdur. İlerleyen süreçte daha da bulacağınıza eminim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.